Bak Salih, kardeşin diye kıyamıyorsun. Zarar zeval gelmesin istiyorsun ama bu iş böyle olmaz. Bu çocuk seni ezmeyi göze almış bile.
Beni hiç kimse ezemez.
Kaç işte var bunda?
Bebe, bunun anlamını unutalı çok oldu oğlum. Çok oldu.
Tamam. Hatırlatalım.
Neden?
Çünkü sana bir şey olmasını istemiyorum.
Oh be, çok şükür. Çok şükür.
Senin canını alırlar oğlum.
Ne yaparlarsa yapsınlar lan.
Bu mahalle bizim, hepimizin. Sen önce bir o ağzını topla.
Toplamazsan ne olur?
Ben bir kabasını alırım.